Başlıyor.
Çikolata için malzemelerimiz e, kuru hurmayı güzel bir şekilde bir gün önceden, bakın böyle yumuşacık hale geldi, ıslatıyoruz ve sonra güzel bir şekilde yıkıyoruz.
Islattık.
İstediğiniz kadar kuru hurma koyabilirsiniz.
Tamam.
Bu çikolata bize ne yapacak? Bir, tatlı ihtiyacımızı giderecek. İki, hurmanın içerisindeki yüksek antioksidan maddelerle bağışıklığımızı arttıracak. Ancak üçüncüsü, kalorili olan çikolatalara alternatif olacağı için ve her bir dilimi de bir elmadan daha az kaloride olacağı için daha iyi zayıflatacak bizi, unutmayın.
Hmm, süpersin sen. Sen süpersin. Hurmaları koyduk.
Evet, hurmaları koyduk.
Sütü de koyuyoruz.
Çok hafif sütle birlikte bunu incelteceğiz.
Çok az. Şu kadar herhalde.
Neden?
Tamam.
Evet, biraz yavaş yavaş deneye deneye yapacağız bunu.
Tamam.
Tamam.
Çünkü e, bunun böyle hafif böyle hamur kıvamına gelmesini sağlamamız lazım. Hurmalar yapışkandır.
Bakalım.
E, o yüzden onu... Oo.
Hop, birazcık daha altlara da
Biraz daha
Evet.
ittireceğiz.
galiba.
Yok, şöyle ittirelim ki
İttireceğiz.
Hmm.
iyice. Çünkü o dışındaki yapışkanlık.
Çikolata tarifi sadece Melek'te hanımlar.
Kesinlikle.
Şişmanlatmayan çikolata tarifi.
Şöyle yapalım.
Ve bu malzemelerimize çok güzel.
Hop, yavaş yavaş.
Evet, biraz daha şey yapalım.
E, katı başka bir şey ekleyecek miyiz içerisine? Mesela ceviz,
Sanki biraz süt istiyor hani.
Biraz ceviz ve kakaoyu.
kakao ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekleyebiliriz çünkü e, onları tutacaktır.
Biraz kakao ekleyelim.
Şu anda yapışmaya başladı.
Tamam.
Kakaoyu istediğiniz her yerden alabilirsiniz.
Ama şekersiz kakao olacak değil mi?
Evet, e, katkısız kakao olarak kullanın.
Tamam. Katkısız.
Ve içerisine de cevizlerimizden koyacağız.
Cevizlerimizi de koyduk.
Bakalım.
Ee, daha sonra bunu mutlaka devamlı çekmeniz gerekiyor ki incelsin. Bunu bir borcama ya da kaseye koyacağız çünkü.
Hmm.
Evet, şimdi tutmaya başladı.
Süper.
Vay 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 vay.
Biraz süt koyalım.
Yaşadık.
Evet, şimdi bakın artık toplanmaya başladı.
Çok güzel, baksana.
Ay dur bakayım ayol.
Bunu ama görmeniz lazım. Ekranda gösterebilecek miyiz?
Aa, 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 inanamıyorum yani.
Şöyle yukarıdan görecekler de.
Şu içini görebiliyor muyuz?
Bu, bu çok önemli bir şey.
Gerçekten çikolata oldu.
Biraz daha yatıralım.
Hmm.
Feci bir şey olacak şimdi.
Hemen yiyebilecek miyim ben?
Hemen yiyeceğiz.
Tabii ki.
Tamam.
O zaman birazcık daha şu kadar yapalım.
<laughs> Çok az bir süt, çok çok az.
Belki birazcık daha
Evet, tamam.
Ha,
kaldıracak.
Süper.
tamam.
Şöyle yaptık.
Evet.
Evet, şu anda kıvamı muhteşem.
Peki ne kadar yiyeceğiz?
Evet.
İstediğiniz kadar yiyebileceksiniz bu çikolatayı da. En önemli zamanı bu.
Ay sen harikasın. Sen harikasın Selahat.
Neden?
Neden? Neden?
Çünkü tadı o kadar kesif ki siz küçücük bir parça aldığınızda bile tatlı ihtiyacınız tamamen kaybolacak.
Evet.
Şimdi onu biz buraya boşaltalım. Ben bir onu elimle güzel bir...
Ay dayanamayacağım. Şuradan hemen alacağım. Bakayım.
Ben şöyle hemen
Aa.
şöyle yapalım. Bir kaşık daha vereceğim.
Hmm. Ay iki üç kişi gelsin buraya.
Şunu ikisini
Hemen tattırmak istiyorum.
Evet evet, hemen lütfen gelin.
bastıralım. Şöyle siz bastırırsanız daha kolay yapacağız.
Gerçekten çikolata oldu biliyor musun? Gel.
Tamam.
Gel gel.
Şöyle.
Şuradan alalım isterseniz onu. Bunu biz devam edelim.
Tamam.
Şimdi çikolatayı iyice...
Gel. Bak.
Normal çikolatadan bir farkı var mı yok mu onu bir
Gel. Şunu bir ye hayatım. Çikolata tadı aldın mı almadın mı?
Şöyle, şöyle vereyim ben de size.
Ha? Çikolata, resmen çikolata. Ay dur teyzeme de vereceğim.
Tabii tabii hemen. Buyurun.
Ay, ay.
Şöyle vereyim.
dayanamıyorsun çikolata yemeye.
Gel canım. Gel. Çikolata değil mi resmen?
Afiyet olsun.
Muhteşem.
Ha?
Bırakabilirsiniz, bırakabilirsiniz.
Afiyet olsun.
Bırakabilirsin.
Bırakabilirsiniz.
Afiyet olsun.
Ben de hemen denemek istiyorum.
Afiyet olsun teyzeciğim, yarasın inşallah size. Canım benim.
Daha fazla yiyemeyeceğini anladın değil mi teyze? O kadarı bile yetti. O kadarı bile yetti değil mi?
Yetti değil mi?
<laughs> Hayır hayır, bu yediğinden yetti mi diyorum. <laughs> Şimdi e, ne içerisine koyduk tekrar edelim.
Ben onu yiyorum.
Kuru hurmayı bir gece önceden ıslattık. E, rondonuzun içerisine attınız. Üzerine birazcık yağsız sütle incelttik. Kakao koyduk, toz kakao ve güzel bir şekilde cevizimizi attık.
Cevizi koyduk.
Şimdi e, biraz daha eksik malzemeler var. Onları da diğer kalan, bu da vanilyadan çok az üzerine koyacağız.
O ne hayatım? Ha.
Bakın şimdi. Bu evde e, şey gibi olacak. Ev yapımı brownie gibi olacak.
Aa, gerçekten öyle olmuş. Ay ben doyamıyorum.
Sonra biraz daha üzerine cevizinizi koyabilirsiniz. Biz evde biraz daha yumuşağını yapıyoruz bunun. E, yumuşağı kaşıkla yiyebilme şansına sahipsiniz.
Süper.
Bunu böyle bastırarak.
Ve bu bastırarak, evet.
Aslında bu don-, donabilir daha sonrasında.
Evet ama evet aynen öyle.
Kesebiliyorsunuz değil mi? Belki bir yağlı kağıdın üzerine serip daha sonrasında kolaylıkla oradan böyle alınabilir.